World Cup War of the Giants'ta Almanya Brezilya karşısında hemen bilgi ekranı. Brezilya ve Hollanda rakipleriniz Kaltz, Müller, Schneider. Kupayı almak için her şeyi yapın. Evet. Bakalım bir kadroya. Baya baya iyi seviyede. Müller bu maçtaki en büyük kozumuz olacak. Maça başlayalım. Şifreyi vermeyi unuttum ama. Neyse onu bir şekilde şey yapmaya çalışırım. Ne? Ne oluyor? Schneider. Size mektup var. Kimden? Babamdanmış. Vay. Rudi Schneider. Oğlum, evladım. Bu kupayı ne kadar kazanmak istediğini biliyoruz. Geçen sefer Japonya'ya finalde kaybedince çok üzülmüştük. Şimdi tekrar finallerdesin. Oğlum, evladım. Bu sefer de kaybetsen, bu sefer de kaybetsen seninle ne kadar gurur duyacak aslında. Vay be babama bak be. Unutma. Sen çok yeteneklisin. Sadece kupaya odaklan. Rakip önemli değil. Tek hedef kupa. Tamam babacım, sen merak etme. Ümüğünü sıkacağım rakibin. Yalnız rakipte sıkıntı var. W C yazılmış. O bir şekilde halledilebilir. Çok da zor değil. Ulan sürekli kullandığımız bir takımı da hani rakip olarak görmek çok ilginç. Yani bunu daha önce de yaşadık Brezilya Japonya maçında. <laughs> Dediğim gibi acaba rakipte Salinas var mı? Salinas oldu mu yandık. Aferin. Dur bakayım rakip tüm şeyiyle sahada herhalde. Oyuncuya verin. Ya geçen maç bu şeyi de etkiliyormuş. Yani senaryoyu etkiliyormuş. Bu biraz kafamı karıştırmadı değil. Hani nasıl oldu şey oldu falan. Herhalde otuz dördüncü maç muhabbeti yahut yani bir nevi hani nasıl programlamadaki arkadaşlar bilirler. If else'e döndü olay. Hani eğer bu olursa bu olur, bu olursa şu olur. Blanco alamazsın topu aslanım. Lan Schneider atmıştık ama alamadın işte Kamil.
Hadi bakalım. Roberto Carlos Kals'a karşı. Bence Kals uçurur. <laughs> Kals oğlum bu. Boru değil. Yani bizim geçen maç o Almanya-İsveç maçıydı herhalde. Baya zorlu geçmişti. Kals olmasaydı kaybediyorduk maçı. Schneider cırt yani. İndir. Kaleci normal bir kaleci olsun da olur. Ya işte abicim <laughs> böyle olmuyor bak. Gerçekten böyle olmuyor. Niye? Çünkü rakip, yani biz o takımı kullanırken bu oyuncu yok. Ama rakip kullanırken var. E bu da haksızlık oluyor haliyle. Yemyeşil ha. Şurada dokuz atalım. Fake. Çak gitsin bakalım hadi. Aha açıldı lan. Hayvan oğlu hayvanı. Rakibin gol bulmak için çok fazla alternatifi var. Naturezza, Santana, Blanco, efendim icabında Roberto Carlos, onun dışında Pepe, Leo ile orta sahayı toparlarsın mis gibi. Kaleciye topu vereceğiz. Hadi bakalım. Hata yanlış yaptık çünkü. Clone saving. Salinas. Salinas şu an Gertis gibi yani. Çok iyi. Yavrum Santana. Şu ana kadar daha Naturezzo'yu göremedik. Sürekli faul oluyor. Allah sonumuzu hayretsin. İyi ya bunu aslanım. Al topu. Aferin, güzel. Şuradan bir non-fire vursak. Neo fire. Yer mi acaba? Dokunma şu topa.
Zor çıkardı. İndir. Top aldı. O zaman penaltı taktiğine döneceğiz. Yavrum Santana. Skywing'i Müller çıkarabilir mi ki? yüz kırk dokuz yumruğu var. Çıkaramazsa ayıp yani. Aferin. Müller'le Salinas. Asıl skoru bu adamlar verir. Aa, kötü görünüyorsa. Eyvallah kardeşim, eyvallah. Dur bakayım. Ne kadar kötü görünüyor işte. Tüm mesele bu. Dokunma. Dokunma be. Ulan dedim topu hızlıca ulaştırayım. Olmadı maalesef. Çok güzel bir karşılaşma ama gerçekten. Ay hayvan oğlu hayvanı. Şimdi tabii enerji enerji yok. Aldığını vuracak. Aferin Müller. Aha bu çok tehlikeli işte. Vurma lan vurma. Aha uçurdu. Long sling top yavaşladı. Müller yerde. Çıkar. Öh. Olacağı buydu ya. Neyse biraz sakin oynayalım. İyi oynarsak maçı kazanırız. Schneider pert olmuş. İndir. Aa, adamın statları artmış. Grande. Gelin lan. Öh. Şu haldeyken bile topu kapıyorsa yani Natureza'dan şu ana kadar pek bir aktiflik göremedik. Santana canımızı okuyor şu an.
Şimdi hadi topu indir. Ya bunu. Aha kale boş. Oyuncu top havadan geldi. Şuraya bak, karambol la burası. Hızlı olmak lazım. Kötü oldu bu. Dedim belki bir oyuncu vardır orada ama yokmuş. Topu kaparsak ama pas kes. Yakalayın şunu kardeşim ya. İzin vermeyin aslanım. Natureza Natureza al sana Natureza. Hadi Schuster. Şuradan hızlıca sıyrılalım. Hollanda'ya penaltılarda kaybettik ama bu takıma kaybetmeyeceğiz. Çekil önümden Portekizli serseri. Haydi aslanım. Bir penaltı sonra gol. Taktik bu. Hakem saatini kontrol ediyor. Gel lan seni de uçurayım. Hayvan. Hayvan o da hayvan.
Gör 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 gör. Blok. Başladı mı? Güzel. Aferin Müller. Aha Naturezza. Bu hiç iyi olmadı. Güzel. Yani Brezilya gibi bir takıma karşı ilk yarı sadece bir gol yedik. Bu da başarıdır bence. Ama gol atamadık. Yavrum Chester. Hadi bakayım. Açalım. Bu adam hayatta izin vermez benim topa indirmeme yani. Burada pas verebilir. Ama belki power tackle'la engelleyebiliriz. Kaltın enerjisi çok az ya. Hiç iyi değil o. Çekilin lan, çekilin. Sen de çekil. Geliyorum aslanım. Delikanlıysan kaçma. Bakalım kim uçacak. Penaltı, penaltı, penaltı. Evet. Bizimki uçtu. Havadan geldi. İndir. Bir çalım. Haydi bakalım be. Bir deneyelim. Hayvan ya. Hayvan ol hayvan bu Salinas. Ne oldu o faul bana ceza sahasında olaydı. Beraberliği yakalaydık. Falan filan falan filan.
Gel lan. Bir penaltı lazım bana. Herif perte çıktı. Aa, hiç enerjisi kalmadı. Çakra ve Şatay artık olacaktan olsun. Kaleci kolay kolay gol yemeyecek çünkü. Güzel. Şimdi o top şeye gelmesi lazım. Margas'a. Çık. Sen çık sen bek. Bir röveşata daha. Ye şunu hadi. Ulan Salinas. Kafana taş düşsün kardeşim. Lan ye işte şu golü, sen de rahat et ben de rahat edeyim ya. Gol yabani gibi çıktın karşıma yani. Yemiyor hayvan. O Roberto Carlos'un çıkması çok kötü oldu kardeşim ya. Bir anda bir çıktı herif. Çaktı golü, bak defansta Mutlu Mesut. Maçın bitmesini bekliyor adam. Biz, biz kendimizi yırttık. Casagrande tehlikeli abi ya. Adamda güç özelliği var. Uçurur. Çak şutu. Kaltz ne ara bu şutu öğrendi ya? Benim niye haberim yok lan? Çıkma o top hadi. Margus çak kafayı, çak golü aslanım. En kötü bera şey yani. Uzatmaya gider maç. Hadi aslanım hadi. Hadi. Bu be. Çok iyi. Sonunda gol attık. Topu kazanırsam güzel şey yapacağım ya. Bir pas yapalım. Lan elemanlarda hiçbir şey kalmadı. Enerji enerji hak getire.
Eyvah. Sen niye şut çekme gereği duydun ki kardeşim ya? Santana hallediyordu biz o şutlarını falan. Aha, uçurdu güzel. Hadi Müller yeme bunu aslanım bak. İki saattir uğraşıyoruz bir gol atmak için. Heh. Gene Natureza. İndir indir. Sen bekle kardeşim. Adam oynamaya başladı iyi mi? Brezilya ne yapmaya çalışıyor? Deli gibi pas yapıyor herifler kendi arasında. Aferin Margus. Çat diye çıktı. Topu kaptı kardeşim. Böyle bir adam her takıma lazım yani ama. Şimdi bir vaziyete bakalım. Kaltspert. Bir gıdım Schuster var. Schneider de pert. Vargas var. O zaman biraz pas. Garanti oyun. Gelmeden gelme. Haydi aslanım. Lan bu Carlos manyağı nereden çıktı ya? Dokunma. Gel lan. Neyse üç dakikayı yedik. Ne yapalım şimdi? Şu altı numara yatalım. Çak röveşatayı. Bir şekilde gol atmamız lazım. Schneider bu maç rezaletti. Yakaladı herif. Pas atacak. Dalın aslanım.
Bir Allah'ın kuluna çarpsın. Niye çarpsın ki yani? Of ulan of. Haydi koçum. Gel lan. Ne yapmak lazım?
Yok abi, hiç şansım çalışmıyor bazen. Ah lan ah. Yani elimizden geleni yaptık ama maalesef kaybettik. Schneider'ı bir kullanamıyoruz. Nedense verim alamıyorum bu adamdan. Maçı yine oynayacağız artık. Ne yapalım.